Dostlarım merhabalar. Müşteri haberlerim var. Tuzla, Kaynarca, Pendik metro sitesi açıldı. Ve son durumların resimleri geldi sevgili dostlarım. Göreceğiniz az sonra, az sonra metro istasyonu birçoğu şaftların resimleri göreceksiniz sevgili dostlarım. Ve sabırsızlıkla merak ediyorsunuz değil mi son durumları ben? Ve geldi sevgili dostlar. Ocak ayında dediği resim sadece Mayıs ayındaki resimler. T M B işletmesi son durumlar bortal vinç yerleri hazırlanıyor. Pendik makası dediğimiz yer demek ki yeni öğrendik, yerin altında olabilirmiş. Yani Natım tüneli olacakmış sevgili dostlar. Kaynarca istasyonunda yoğun hareketlenmeye devam ediyor sevgili dostlarım. Oldukça. Bazı Natım tünelleri yüzde yarısı neredeyse T M B makinesi girecek halde hazırlandığı görüyorsunuz. Zemin bayağı sağlam çıkmıştır. T M B şaftı tam elli üç metre derinliktedir sevgili dostlarım. Şimdi daha net resimleri görelim. Gördüğünüz üzere resimlerde bayağı hareketlenmeler var yani sevgili dostlar. Yani zemin oldukça sağlam çıkmış yani bu, bu istasyonlardan. iki bin yirmi üç yılında bu metro hattı bitirilecekmiş. Tuzla metrosu iki bin yirmi dokuz yılında ertelenmiş sevgili dostlar. Oradaki çalışmada ise bir türlü başlanamadı. Esenyalı'da sadece kentsel dönüşüm oldu istasyon için. Şu andaki bir durumda bir gelişme yok. Yani bayağı bir hareketlenme oldu görünüyor yani Tuzla. Tuzla'da hareketlenme yok da aslında şöyle sevgili dostlar. Pendik Kaynarca bölgesi hareketlenmeler var. Yani gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar mavi hattı iki bin yirmi üç yılında yapılacak. Kırmızı hattı iki bin yirmi dokuz yılında yapılacaktır. Şu sarı hat iki bin yirmi iki yıl sonunda veya iki bin yirmi üç yılında bitecek sevgili dostlarım. Mesafeyi okuyayım size. Tuzla Tavşantepe on bir dakika, Tuzla Kadıköy elli bir dakika, Tuzla Yenikapı altmış beş dakika, Tuzla Ümraniye elli bir dakika, Pendik Kaynarca üç dakika, Pendik Sabiha Gökçen Havalimanı on beş dakika, Pendik Tuzla Pendik Sultanbeyli otuz beş dakika sevgili dostlarım.
Bu kısım Natım bölgesiyle kazılmıştır. Sarı bölgesi, mavi bölgesi T M bölgesiyle kazılacaktır. İstasyonları şöyle sevgili dostlar. Fevzi Çakmak Pendik bölgesi M on, M dört metrosu şöyle. Kaynarca Merkez, Çamçeşme, Kapakpınar, Esenyalı, Aydıntepe'dir. Ve İçmeler'dir. M on Pendik, Sabiha Gökçen Havalimanı metro hattı Pendik Fevzi Çakmak etabı. Hat M on Pendik Sabiha Gökçen Havalimanı metro hattı Pendik Merkez İstasyonu ile Fevzi Çakmak İstasyonu arasındaki kesimi kapsamaktadır. Pendik Merkez İstasyonu Marmaray İşletmesi ve yüksek hızlı tren hatları ile Kaynarca Merkez İstasyonu'na M dört Kadıköy Tuzla metro hattı ile entegre olacaktır. Bu hat saatte tek yön yetmiş bin yolcuya hizmet verecektir ve kapasitesi, kapasitesi de çalışılacaktır. M dört <clears throat> Tavşantepe Tuzla metro hattının uzatması. M dört Kadıköy Tavşantepe hattının devamı olarak inşa edilmektedir. Hattın inşası tamamlanıp M dört işletmesine bağlandığı zaman mevcut M dört aktarmaları ile Kaynarca Merkez İstasyonu Sabiha Gökçen Havalimanı yönüne Pendik hızlı tren karına yönüne aktarma yapılabilecektir. Aynı zamanda İçmeler İstasyonuna Marmara, Marmaray işletmesiyle yüksek hızlı tren hattını ile entegrasyon sağlanacaktır. Bu, bu hat sadece tek bu saatte tek yönde yetmiş bin yolcuya hizmet verecek kapasitesi de çalışılacaktır. Proje hakkında. İşin adı Kaynarca Pendik Tuzla metrosu inşaatı ve elektromekanik sistemlerin temin montajı ve işletme alma işleri. İşveren Türkiye Cumhuriyeti İstanbul Büyükşehir Belediyesi Raylı Sistem Daire Başkanlığı Anadolu Yakası Raylı Sistemler Müdürlüğü. Yüklenici Asım Alarko Cengiz İnşaat'tır. Sözleşme dört dört iki bin on yedi'dir. Genel bilgiler. Kaynarca Pendik Tuzla Metro hattının projesi, projesi Pendik Merkezi, Kaynarca Merkezi, Veysi Çakmak hattı ile ve Tavşantepe Kaynarca Merkezi içme hattı olmak üzere iki kısmına oluşmaktadır. Toplamda yaklaşık on iki kilometre uzunluğuna sahip olacaktır. Bu hat sekiz istasyonda oluşmaktadır. Pendik Merkezi Kaynarca Merkezi Veysi Çakmak hattı mevcut Marmaray ve hız, hızlı tren istasyonu olarak işletilen Pendik istasyonu yanında teşkil edilecektir. Olan Pendik Merkez İstasyonu başlayarak Kaynarca Merkezi İstasyonu'na ulaşacaktır. Burada yapımı devam eden Sabiha Gökçen Havalimanı raylı sistemine bağlantısına ait Veysi Çakmak İstasyonu öncesi bağlanan istasyon olacaktır. Hattın toplam uzunluğu yaklaşık dört kilometredir. Tavşantepe Kaynarca Merkezi, Merkezi hattı ise mevcut Kadıköy Tavşantepe metro hattı kuyruk tüneli sonuna başlayarak sırada ile Kaynarca Merkez Çamçeşme, Kabakpınar, Esenyalı, Aydıntepe, İçmeler İstasyonu geçerek Tuzla Belediye Mektebi'ne kuyruk hatlarına bitiminde son bulunmaktadır. İçmeler İstasyonu Marmaray ile entegre olmaktadır. Bu hattın toplam uzunluğu yaklaşık, yaklaşık olarak yedi nokta dokuz kilometredir. Proje sözleşmesi kapsamında yer alan işler aşağıda özetlenmiştir. Raylı sistemler hatlarına ait tüm tünel işleri, toplamda sekiz adet istasyon iş, inşaat işleri, mimari ince işleri, giriş çıkış yapıları, demiryolu işleri, enerji temin ve dağıtım, yer gücü, aydınlatma, sinyalizasyon. Sevgili dostlarım. Kontrol haberleşme sistemi S C D H, iletim, telefon, telsiz, anons, kapalı devre, televizyon, saat, iletişim, kontrol yolcu, bilgilendirme, yolcu geçiş, ücretlen, ücret toplama sistemi dahil, çevresel kontrol sistemi, havalandırma, iklimlendirme dahil. Dahil. Yangın alarmı, alarmı, yangın koruma ve yangın söndürme sistemleri, içme suyu, pis su drenaj sistemleri, yürüyen merdiven, yürüyen bant, asansör, demiryolu işleri, bunlarla ilgili tasarım hizmetleri. Yapı temin, montaj, test etme, işletme alma işleri, depo, ray, hatları gerekli yapılarda beraber elektromekanik tesisatları, tasarım ve inşaat işleri. Tüm sistemler ile ilgili işletme ve bakım gözetimi hizmete verilmesi, yedek parça ve şaf, saf malzeme ile özel alet ve tesisatları teminidir. Sevgili dostlarım, kanalıma abone olabilir, son durumları raylı sistemde seviyorsanız tam doğru kanalımdasınız. Sevgiyle, saygıyla arınız. Kaynarca Pendik Tuzla metrosuna bu kanalına hayırlı ve uğurlu olsun diyorum. Sevgiyle, saygıyla kalınız.